Vay be, bu kapılar da ne böyle? Kız bebek Sonic ne yapıyorsun?
Bilmiyorum ki, ben burada trambolin gördüm ve trambolinde birazcık eğleniyorum.
<laughs> Çok eğlenceliymiş. Peki bunların içinde ne var baktın mı?
Hayır, hiç bilmiyorum. Bakalım, bak burada sandık da var.
Evet, sandığın içinde ne var peki? Hemen açalım, çok merak ettim. Ha? Gizemli ödülü kazanmak için kapını seç ve macera dolu yarışmaya başla diyor. Aa, kapı seçeceğiz ve sonrasında yarışma yapacakmışız. Ödül var diyor, ödül. Hadi kapı seçelim.
Ben bu kapıyı seçiyorum. Kırmızı renk.
Ben de bu kapıyı seçiyorum zaten. Çok hoşuma gitmişti. Şimdi tuşlara mı basmamız gerek? Kız bebek Sonic nereye gitti ya? Işınlandı. Neyse, hadi o zaman biz de gidelim. Aa, ne oldu sana? Sen kıpkırmızı olmuşsun. Korkunç görünüyorsun.
Abo, ben şeytan olmuşum. Sen de melek. Ama sorun değil. Çünkü kötülük kanımda var. <laughs>
Aa, bu kız bebek Sonic değil. Neden böylesin? Aa, bana bakın, ne kadar güzel olmuşum. Melek olmuşum gerçekten de. Hadi gel kız bebek Sonic. Buraya yapalım o zaman. Para ve kurtar. Ve burada bir tane çocuk var. Tabii ki de kurtarmalıyım.
Tabii ki de bu çocuğu seçmeyeceğim. Çünkü parayla bir sürü şey satın alabileyim. Ama bu çocuk umurumda bile değil. O yüzden parayı seçip gidiyorum buradan.
Dur! Ne yapıyorsun? Küçücük çocuk vardı orada. Gerçekten inanamıyorum kız bebek Sonic. Küçücük çocuğu bıraktı ve sadece para için. Tabii ki de bu kızı kurtarmalıyım.
Lütfen beni buradan kurtarır mısın abla? Annem yok ve beni buraya hapsettiler.
Tabii ki de kurtarırım seni minik. Gel bakalım buraya. İşte artık özgürsün.
Ay, teşekkür ederim abla, bir tane öpeyim, bir tane öpeyim mi?
Tamam tamam, öpersin sonra. Hadi gel gidelim buradan. Şimdi bakalım nereye gidiyoruz? Burada bir sürü arı var. Acaba ne yapacağız ki? Merhaba arıcıklar. Arılara yardım et. Kız bebek Sonic ne yapıyor? Arıları yiyor. Öküz öküz. Karnı zaten kocaman. İnşallah arı dokunur da midesi şişer onun. Ay pardon ya, şişmesin. Tamam tamam. Ben bir meleğim, unutmuşum. Ne oluyorsa olsun. Umurumda bile değil. <gasps> Çakmak var. Umarım kız bebek Sonic burayı yakmaz. Ben şimdi burayı tabii ki de güzelce şöyle çiçek açtıracağım. Her tarafa çiçekleri koyacağım. Arılara yardım edeceğim. Arılar böylelikle bir sürü bal yapabilecek bu çiçeklerle.
Oo, yaşasın kötülük. <laughs> Oh be, nasıl da yakıyorum ama. Bütün aile ölsün, bütün hepsi ölsün. Oh alın size.
Ya inanmıyorum sana kız bebek Sonic. Niye öyle bir şey yapıyorsun? Arıları niye iyileştirmedin? Niye onlara bal yaptırmadın? Sen nasıl bal yiyeceksin?
İstemez canım. Ben parayla onların, onların ballarını satın alayım. <laughs>
Gerçekten inanamıyorum. Bakın benim arılarım ne güzel burada bal yapmaya başladı bile neredeyse. Şimdi şuraları da şöyle uzatalım. Oo, bu kadarı yeterli olur gibi, baksanıza. Bayağı bir çiçek koydum. Hatta şöyle her çiçekten koyalım da bütün çiçeklerden bal yapsınlar. Bakın bir sürü doluşturdum, bir sürü. Şuraya bakın ne kadar da güzel oldu. Şöyle hepsini koyalım hatta. Zaten bu çiçekler yoksa bizde kalacak. Şöyle her tarafa çiçek koyuyorum. Her tarafa, her tarafa. Oh be, vallahi şu an keyfim yerine geldi. Arılar bal yapacak ve böylelikle bol bol bal yiyeceğiz. Şimdi şuraları da büyütelim. Tamamdır, mis oldu bakın. Ne güzel arı bal yapıyor şu anda. Yaşasın, bir sürü kalp çıkartıyor. Oley, çok mutlu oldum. Hadi gidelim şimdi buradan. Bakalım burası neresiymiş. Köylünün zümrütünü bul. Tabii ki de bulurum. Ama acaba hangi yol? Çünkü burada üç tane yol var.
Bana ne ya? Ben neye bulayım bunu ya? Ne var bir bakayım da. Aa, hiç uğraşamam. Bunu da arayayım. Bu zümrütü de vermem ona.
<gasps> Zümrütü alıp köylüye vermeyecek. Seni kız bebek Sonic, seni kız bebek Sonic. Gerçekten inanamıyorum ya. Köylünün zümrütünü alıp vermeyecekse. Gerçekten kız bebek Sonic, inanamıyorum sana.
<laughs> Zümrüt aldım ama vermeyeceğim. Oh midemde kaşlattı.
Zümrüt! Zümrütü niye yedin? Manyak kız. Neyse gelin gelin. Biz gidelim de zümrütü bulup köylüye verelim. Sonuçta köylünün zümrütü bu. Kimsenin eşyasını çalamazsın ve alamazsın izinsiz bir şekilde, tamam mı?
Yürü alayım, aldım da. Hadi görüşürüz.
Tabii ki de vereceğim. Şöyle ver tarafına gidelim bakalım. Hah, köylü de buradaymış. Merhaba köylü, zümrütünü getirdim.
Aa, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun senden.
Rica ederim köylü, ne demek? Bakın burada bir sürü blok var. Ne yapacağız? Ne yazıyor? Ev için yardım et.
Evet, benim için, evim için yardım eder misin? Bak kız bebek Sonic yapıyor.
Tabii ki de yardım ederim. Şimdi şöyle şurayı güzel bir eve çevirelim. Sen istersen de yardım etmez miyim köylü? Şöyle güzel bir ev yapacağım şimdi sana.
Aa, çok teşekkür ederim. Gerçekten Allah senden razı olsun. Benim evimi yapıyorsun ve bu soğukta uyuyabileceğim bir evim olacak.
Merak etme köylü, çok da güzel bir ev yapacağım şimdi sana. <gasps> Kazmamız da yokmuş, kapıyı da yapmayı unuttuk. Ama sen hiç merak etme, ben şimdi buraya çok güzel kutu gibi bir ev yapıyorum ve burada sıcacık kalacaksın.
Evet, ben de evi yaptım.
Bu kız bebek Sonic. Anlamadım ben. İyilik mi yapıyor şu anda?
He, bak bak şimdi köylüyü koydum buraya, beni izleyin. Hop bunları da doluşturuyoruz.
Vay be, çatı bile yapıyor. Gözlerimden yaş akıyor şu anda. Bakın kız bebek Sonic iyilik yapıyor.
<laughs> Şimdi bak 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 doluşturuyorum burayı.
Evet görüyorum. Çok güzel oldu bence. <gasps> Ne yaptın?
Köylü içinde kaldı ve boğuldu. Ne oldu pışık? Öyle böyle şey yapmak yok.
İnanmıyorum sana. Bunu nasıl yapabilirsin? Adam evsiz bir şekilde soğukta kalmıştı. İnanamıyorum ya. Gerçekten pes artık.
Hadi canım görüşürüz. Hatta görüşmeyek.
Bence de mümkünse görüşmeyelim. Çünkü artık iyice sinir bozmaya başladı.
<laughs> Sen de bana aynısını yapmayacaksın değil mi?
Hayır köylü, tabii ki de yapmayacağım. Gel bakalım seni evine çıkartalım. Ve evinde sıcacık bir şekilde uyu, tamam mı? Ben seni tabii ki de oradan aşağı atmayacağım.
Tamam ben çıkarım. Merak etme sen, evime yap yeterli olur. Aa, çok teşekkür ederim. Gerçekten burası çok soğuk ve çok üşüyordum.
Merak etme, şimdi ben sana bir de şöyle güzel bir kapı yapacağım buraya. Bu arada bu merdiveni niye yaptım biliyor musun? Havalar güzel olursa burada güzel bir piknik yaparsın. Terasta mangal yaparsın diye. Nasıl düşünmüşüm, iyi düşünmüş müyüm? Şimdi şuraları da şöyle normal tahtadan yaparsak böylelikle üşümezsin. Evet, evin içinde tahtadan yapacağım ve çok güzel olacak. <gasps> Evin içini tahta yapamayız, tamam. Evin içini taştan yapacağız. Yoksa ev yanar. Hemen şöyle şuraları kırıyoruz ve buraları komple şöyle taş yapıyoruz. Evet, köylü burada var ya, bence çok sıcak bir şekilde kalacak, uyuyacak. Hemen her tarafı şöyle koyalım. Taşlarımızı koyuyoruz. Evet, işte gördüğünüz gibi oldu. Şimdi şuraya e, ateşimizi de koyalım. Tamamdır, bence çok güzel oldu. Bakın, evet mükemmel oldu. Yatağını da bence tam şöyle şunun köşesine, ateşin köşesine koyalım. Kapımızı da ay buraya koyalım şöyle. Evet köylü, evin hazır.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne demek, rica ederim. Çok mutlu oldum. Yaşasın. Köylü artık rahatça burada uyuyabilecek. Hadi gidelim bakalım. Aa amca. Merhaba amca.
Sandıklarında ne varmış amcanın? Bir bakalım şu amcanın sandığına. Oo, bir sürü eşya. Sağ ol amca, sağ ol valla.
Bebek Sonic yine kötülük peşinde. Amcanın sandıklarını evine taşımasına yardım et diyor. Bakalım ne varmış sandıklarda. Oo, elmasları var amcanın. Hemen taşıyayım amcacığım, sen merak etme.
Yavrum, e, orada su var ya, yürüyemiyorum ben oraya.
Tamam amca, sorun değil. Dur kız bebek Sonic ya, bakacağım sana. Şuraya amcanın sandığını taşıyalım da tamam işte oldu.
Bak bak amcayı nasıl dövüyorum. <laughs> Ay sana, ay sana.
Aa, bunu yapamazsın ama. Yeter yeter, yapma artık ya. Sen böyle kötü bir insan olamazsın.
Gel bakalım buraya. Amcanın eşyalarını da aldım. Oo, elmaslarım da oldu aşağına.
<gasps> Gerçekten pes artık ya. Ben artık kız bebek Sonic'i izleyemeyeceğim. Amca bir de şöyle bir fikrim var. Burada sanırım kazma ve blokların var. Yolunu düzeltmemi ister misin amca?
Aa, tabii ki de. Sadece ben bu kızdan çok korkuyorum.
Korkma amca korkma. O zaten buraya gelemez. Ben hemen senin yolunu düzelteyim de evine düzgün bir şekilde gidip gelebil. Şöyle şuraları birazcık düzeltiyorum.
Yavrum sen zahmet etme. Benim zaten hiç işim yok. Ben şimdi buraları düzeltirim ve olur biter.
Yok yok amca öyle olur mu? Ben hemen her tarafı düzelteyim. Bak işte ne güzel oldu.
Tamam yavrum, yeter yeter. Ben buralara çiçek ekerim.
Tamam amca nasıl istersen ama bence şöyle karşı tarafa yürüyebileceğin bir yol yapayım sana. Ha işte oldu.
Ay yavrum, Allah senden razı olsun. Sandığımdaki zümrütlerin yarısını alabilirsin.
Yarısını mı? Amca ya çok teşekkür ederim ama yapamam bunu. Çünkü bunlar senin eşyaların. Çok teşekkür ederim. Düşünmen yeterli yine de. Kendine iyi bak.
Ay yavrum, aa, seni nazarlardan korusunlar ya. Çok iyi bir kızsın. Görüşürüz.
Görüşürüz amcacığım. İşte amcaya da yardım ettik. Artık çok mutluyum. Bakalım burası ne? Birini seç. Kılıç ya da kanat. Hmm, kız bebek Sonic hangisini seçiyor? Kılıç ve iksir var onda.
Tabii ki de kılıç seçeceğim ve herkesi öldüreceğim.
Gerçekten dediğini duydunuz mu? Herkesi öldüreceğim diyor kılıç seçip. Ben tabii ki de kanat seçeceğim. Kanatlı bir melek olacağım. Ay bakın kanatlarım var artık. Yaşasın yaşasın yaşasın. Bakalım. Ay çok güzel oldu. Hemen gidelim ilerleyelim bakalım.
Berca bakar mısın? Ben buradan geçeceğim de benim bloklarım yetersiz. Oo, senin kanadın ne güzelmiş bakayım. He, hiç de güzel değil.
Kıskandın bence. Gayet güzel kanatlarım. Oh, büyümüş. Kocaman olmuş kanatlarım. Bak ben uçabiliyorum. Oho, çok iyiymiş ya gerçekten de.
Sen şimdi konuşun. Ben buradan hile yaparak geçeceğim. <laughs> Ben şimdi kız bir eşek değil miyim oğlum? Buradan blok alayım ve karşıya geçeyim.
Hey, hile yapamazsın. Oyunun kuralları var yalnız. Böylelikle ödülü ben kazanırım.
Yo, ödülü ben kazanacağım. İlk önce ben gideceğim oraya. Görüyorsun.
Hayır, kız bebek Sonic ödülü almadan hemen karşıya geçeyim. Hop, işte geçtik. İnsanları karşıya geçirme.
Eyvah, burada kesin beni geçecektir. Hızlı olmalıyım. Çocuklar gelin bakalım. Hop, ilk önce seni geçirelim şöyle karşıya. Koşalım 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 koşalım. İşte getirdim.
Abla çok teşekkür ederim. Biz de geçemiyoruz.
Aa, kanatlarım var. E, iyi, bu süper oldu. Hemen çocukları alıp uçarak götüreceğim. Hoppa, diğerini de getirdik. Geldim. Şimdi de seni alacağız bakalım. Hoppa, seni de şöyle alalım ve uçarak karşıya geçirelim. İşte oldu çocuklar, artık gidebilirsiniz.
Abla çok teşekkürler. <laughs> Ben geldim. Hazır mısın? Seninle burada savaşacağız bu ödül için.
Ay, ödüle bakın be, ne kadar da güzel.
Hatta ben bu ödülü alıp buradan kaçacağım şimdi.
Hayır, bunu yapamazsın. Yapamazsın, sakın bunu yapma.
Ödülü alıyorum ve gidiyorum.
Bu, bu ama kurallara aykırı. <laughs> Bu gerçekten, gerçekten ama gerçekten haksızlık. Kendisi şeytanlığıyla aldı sandığı ve götürdü. O kadar iyilik yapmıştım ve iyiliklerimin hepsi boşaymış demek ki. Aa, bir saniye. Bu da ne? <gasps> Kılıç! Yaşasın! İşte yaşasın be! İyiliklerimin sonucunda bu kılıca sahip oldum. Hadi şimdi gidelim ve bu yarışı kazanalım. Kız bebek Sonic'in o sandığı almasına izin vermeyeceğim. Ne yapıyor? Almaya çalışıyor. Gel bakalım buraya. Ay, <laughs> oh, nasıl uçtu? Al sana.
Aa, ne yapıyorsun? Seni kötü melek. Aa, gelme gelme üzerime. Allah no ne ne. Ah, ah. Sen şimdi bitsen gel buraya anam. Ah, bir dur sen dur dur ben şimdi sana göstereceğim. Sen de al sen de al bütün eşyaları.
Alamazsın öylece. Hakkımızla savaşacaktık ve ikimiz vs sonucunda bu sandığın sahibi olacaktık.
Olamaz. Hayır.
<laughs> Yaşasın. İşte onu kazandım. Ha? Olamaz. <gasps> Kanatlarım gitti. Eşyalarım gitti. Evet, sanırım yarışı kazandığım için artık melek de değilim. Vay, şuna bakın. Ödüller ne kadar da güzel. Şimdi bunları alıp artık köye gidebilirim. Yaşasın, ben kazandım. Herkese de iyilik yaptım. O kadar mutluyum ki. Çok mutlu oldum. Hadi şimdi geri dönelim. Koşun bakalım. İşte köye geldim ve bir sürü ödülüm var. Şimdi köylülere gidip buradaki kapıları söylemem gerekiyor. Onlar da yarışsın ve ödül kazansınlar. Baksanıza bir sürü param oldu. Böylelikle kendime villa bile diktirebilirim. Hey hey köylüler, şuraya bakın. Şurada iki tane kapı var. Ödül kazanmak isteyen var mı köylüler? Aranızda ödül kazanmak isteyen var mı?
Ödül mü? Biz? Evet biz ilgileniriz ödüllü.
O zaman gelin beni takip edin.
Şimdi bu kapıları kıyacağım ve kimse buraya girip yarışamayacak. Gece sonunda da Berca abladan o ödüllerin hepsini çalacağım. Çünkü o para benim hakkım. Ona gününü göstereceğim. Ah, git kıyır kıyır kıyır. Her yeri kıyacağım. Kimse bir daha giyemeyecek buraya.
Bakın kapılar bu tarafta. Koşun koşun. Hemen şurası işte. Bakın tata. Ha? Bu ne ya? Kapılar iyi de bir saniye yanlış mı geldim? Yo doğru gelmişim.
Nerede nerede? Kapılar nerede?
Kapılar buradaydı. Kız bebek Sonic gördüm seni. Neredesin? Kesin var ya bunu kız bebek Sonic yaptı. Kapılar nerede?
Aa, bilmem. Allah Allah yok oluvermiş. <laughs> Hadi görüşürüz.
Hmm, bunu bence kesin kız bebek Sonic yapmıştır. Ondan başkası niye yapsın ki? Ne güzel kapılar duruyordu burada. Siz gördünüz mü? Bence kesin kız bebek Sonic yaptı. Köylüler, üzgünüm ben yapmadım ama birisi burayı silmiş.
Aa, biliyordum zaten böyle bir şey olmayacağını. Ih, seni kötü kız.
Üzgünüm kusura bakmayın ama ben sadece... Neyse ya, iyi geceler. Ben kötü oldum. Kesin kesin kız bebek Sonic'in işi. Bakalım ne yapıyor benim evimde ya? He? Ne yapıyorsun sen burada? Dur bakayım. Ne yapıyorsun sen benim evimde?
Hey hiç. Öyle geziniyordum ya. Sen burada değilmişsin. Hadi köyle gidelim biz o zaman.
Evet çıkın evimden. Aa, ne oluyor ya? Siz de çıkın evimden.
Hani ödül nerede?
Ödülüm falan yok. Herkes çıkabilir mi evimden? Hadi herkes kapı dışarı. Çabuk çabuk herkes çıksın.
Aa, iyi ya, tamam çıktık işte.
Ben de evime gideyim de güzel güzel uyuyayım bari. Eşyalarımı da sandığıma saklayayım. Oo, bunların hepsini şöyle sandığımıza koyalım. Baksanıza ne güzel, bu paralarla yarın gider kendime güzel bir villa diktiririm. Güzel oldu. Şimdi rahatça gidip de uyuyabilirim. Oh.
Bakalım Berca abla uyumuş mu? He, uyumuş işte. Oh be, hacı uyuyorken ben de gidip şuradan ödülleri alalım. <laughs> Ben de bu ödülleri alabileceğini mi sandın? Pışık, yanıldın canım. Oh be, bir şey ödülüm oldu. Hadi gidelim. <laughs> Yaşasın yaşasın.
Oh be, bugün de sabah olmuş. Ne kadar da rahat uyumuşum. Villa yaptıracağım ya. Çok güzel uyumuşum. Çok rahat bir şekilde. Ha? Paralarım! Hayır! Paralarım nerede? Bunlar, bunlar kız bebek Sonic'in blokları. Olamaz ya. Gece gizlice evime girmiş. Neredesin? Nerede? Ben şimdi onu bulup ödüllerimi ondan almaz mıyım? Bakalım nerede olabilir ki? Hayır ya. Bütün ödüllerimi almış. Ne yapacağım? Yaptıramayacağım villamı da. Neredesin kız bebek Sonic? Çabuk ortalığa çık. Seni buldum Yerde gerçekten çok kötü yapacağım. Çabuk gel buraya bakalım. Kız bebek Sonic'i gördün mü köylü?
Hayır hiç gelmedim. Bugün iş yoktu burada.
Nasıl ya? Ödüllerimi alıp... Aa, gel buraya. İşte seni yakaladım. Çabuk bırak. Bir de gitmiş paralarımla araba almış kendisine.
<laughs> Yemeğini malını yaylay canım. Bye bye.
Hayır, bu olamaz. Ben niye kapımı kilitlemedim ya? Arkadaşlar gerçekten çok üzgünüm. Sizce kız bebek Sonic'ten paralarımı geri nasıl alabilirim? Yorumlarınızı, yorumlara fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sizleri de çok seviyorum. Yanlış çıkan videoları da tıklayın mutlaka çünkü çok eğlenceliler. Like atıp abone de olursanız çok mutlu olurum. Görüşürüz. Bye bye.